İstanbul Kafkas Kültür Derneği Yönetim Kurulu üyelerimiz Ayça Atçı ve Asel Zengin'leyiz. Mutlu Akkaya'nın adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çerkezler olarak temsiliyet konusunda büyük problemlerimiz olan bu düzlemde bu cesur adımından ötürü kendisini çok tebrik ediyoruz. Seçmeni olmadığımız için fiziki olarak desteğimizi gösteremeyeceğiz ama her türlü manevi destekle arkasındayız.
Ben bu kararı çok doğru ve yerinde buluyorum. Çünkü tam zamanında olması gereken anda tepki verildi. Bence mecliste de tam işte bu dirayetle bizi temsil edeceğine çok inanıyorum. Mutlu Akkaya'nın sonuna kadar arkasındayız.
Yanımızda İKKD Genç'ten temsilciler bulunmakta. Mutlu Akkaya'nın adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Maalesef ki siyasi partiler bu seçim döneminde Çerkes aday çıkarma konusunda sınıfta kaldılar. Bu yüzden Kayseri'den bağımsız milletvekili olan Mutlu Akkaya'yı sonuna kadar destekliyoruz. Umarız ki meclise girip haklarımızı en iyi şekilde temsil eder.
Teşekkürler. Siz?
Kendisini öncelikle bu aldığı cesur karardan dolayı tebrik ediyoruz. Kayseri gibi Çerkes nüfusunun yüksek olduğu bir şehirden diğer siyasi partilerin almadığı bir sorumluluğu alıp kendisini aslında böyle büyük bir yükün altına koyması takdir edilesi bir şey. Kendisine başarılar diliyoruz.
Mutlu Akkaya hakkında kesinlikle gurur duyuyoruz. Şu anda Kayseri'de olsak da keşke kendisini destekliyor olsak. Ama uzaktan da olsa gönlümüz kendisiyle. Kafkas Dernekleri yöneticisi olduğu süre boyunca bütün çalışmalarını takip ettik. Kesinlikle gurur duyuyoruz. Şu ana kadar yürütmüş olduğu tüm faaliyetlerde, süreçlerde kesinlikle kendisini de başarılı buluyoruz. Bundan sonra da başarılı olacağına inanıyoruz. Canı gönülden destekliyoruz kendisini.
Gerçekten İstanbul'da bile biz çok heyecanlandık bu gelişmeye. Adaylığını tebrik ediyorum. Keşke Kayseri'de olsaydım da oyumu verebilseydim diye düşünüyorum. Başarılar.
Bu süreçten çok mutluyum. Yani Çerkezler için bence olağanüstü bir şey. Seçilmesi bizi çok çok mutlu edecek. Yani Çerkez kimliğinin görülmesi, Çerkezlerin gücünün görülmesi açısından bence oldukça önemli. Kayseri'deki bütün hemşerilerimizden de %100'ünün arkasında durmasını bekliyoruz.
Adaylığını duyduk, çok mutlu olduk. Her ne kadar biz İstanbul'da olsak da, o Kayseri'de olsa da adaylığını destekliyoruz.
İstanbul'da yaşayan Çerkezler ve kurum yöneticilerine Mutlu Akkaya'nın adaylığı hakkında fikirlerini sorduk. Sizlerin de gördüğü üzere desteklere hep birlikte şahit olduk. Mutlu Akkaya'yı gönülden destekliyor, başarılar diliyorum.